Neden veya nasıl gibi soruları zaman zaman bir şey ile karşılaştığımızda sorarız ama detaylarını araştırma konusuna gelince genelde bu durumu pas geçeriz. Bu videoda ise sizin sorduğunuz sorulara ve diğer kafaya takılan detaylara cevap vermeye çalışacağız. Gelin vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Yolcular neden her zaman uçağın sol tarafından biner ve iner? Hepsinde değil ama uçakların büyük bir çoğunluğunda yolcular sol taraftan binerler. Bu durumun nedeni hakkında 3 teori bulunuyor. Sağ taraf bagaj için ve kargolarda solda olduğu için yolcular açısından güvenli değil. Bazı insanlar bunun geçmişten gelen bir gelenek olduğunu söylüyor. Eskiden gemilerin rampaları da her zaman sağda olurmuş. Uçağın pilotu sol tarafta oturuyor. Sol tarafta bulunan kapı sayesinde pilotlar uçakları daha rahat park ediyorlar. Damacanalar neden 20 değil de 19 litredir? Damacanalar litreye göre değil, İngiliz sıvı ölçme birimi olan galona göre doldurulur. Bir damacanada 5 galon su bulunur. Bu da 18.927 litreye karşılık gelir. Yani bir damacana su tam olarak 19 litre bile değildir. İki damla lav vücudunuza düşerse ne olur? Lavla ilgili çoğumuzun bildiği şey çok sıcak, sıvı ve akışkan bir şey olduğu ve içine atılan şeyin yavaş yavaş batarak eriyeceğidir. Bunu böyle biliriz. Çünkü çoğu filmde yavaş yavaş batma sahnesi kullanılır. Öncelikle lav bir eriyik kayadır ve sıvı olduğu için hepimizin aklına gelen su gibi bir özellik göstermez. Su 1000 kilogram metreküp yoğunluğa ve 0,00089 pas viskoziteye, akışkanlığa karşı gösterilen dirence sahiptir. Lav ise 3100 kilogram metreküp yoğunluğa ve 100.000 pas viskoziteye sahiptir. Yoğunluk ve viskozite batma olayını direkt etkileyen faktörler olduğundan suya atlamakla lava atlamanın batmak açısından aynı etkiyi yapmayacağını tahmin etmişsinizdir. Yani lavın sıcaklığına dayanıklı süper bir insan lava atladığı takdirde batmaz, üzerinde yüzer. Peki süper insan olmadığına göre normal bir insan lav içine atladığında gerçekten ne olur? Düşündüğünüz gibi yanarak ölmez. Lav çok yüksek sıcaklıkta olduğundan bir insan içerisine atladığında insan vücudundaki su direkt olarak buharlaşır ve buharlaşma anında muazzam patlamalar yaşanır. Yani sonuç olarak bir insan lavın içine düşerse patlayarak ölür. İki damla lav vücudunuza yani elinize düşerse size çok büyük acı verecektir. Sonuç olarak lavın sıcaklığı oldukça fazladır. Elinizi hızlı çektiğinizde yaralı olarak kurtulacaksınız. Ama sonuç olarak lav ile vücudunuzun teması devam ettiği için ciddi yaralanmalar olacaktır. Lavlar şakaya gelmez. Bir kemiği bile eritebilir. Uzayda oksijen olmamasına rağmen güneş nasıl alev saçıyor?
Öncelikle güneşte gerçekleşen reaksiyon kimyasal değil, dolayısıyla yanma değil. Güneş içinde %73.46 oranında bulunan hidrojen elementinin radyoaktif tepkimesi sonucunda ısı ve ışık yayar. Ayrıntıya gelecek olursak, hidrojen elementi çekirdekleri birleşirse çekirdek tepkimeye girdiği için bu olaya radyoaktif tepkime denir. Bu sırada ortaya helyum atomu ve enerji çıkar. Bu birleşme kaynaşma yani füzyon reaksiyonudur. Güneş üzerinde bu olay milyonlarca yıldır doğal olarak gerçekleşmektedir. Güneş yanar ifadesi büyük bir kavram yanılgısıdır. Güneş yanmaz fakat büyük bir radyoaktif reaksiyon içindedir. Su aygırının sütü neden pembe renktedir? Sütün renginin pembe olmasının sebebi aslında su aygırlarının vücutlarında üretilen hipposudoriçik asit ve norhipposudoriçik asit adlı iki farklı vücut salgısından kaynaklanmaktadır. Bu iki asit türünün renkleri sırasıyla açık kırmızı ve açık turuncudur ve vücuttaki zararlı bakteri gelişimini engellemede de önemli bir rol oynar. Bunun yanı sıra su aygırları bilindiği gibi suda bir hayata çok iyi uyum sağlamışlardır. Zamanlarının çoğunu su içinde geçirmeyi tercih eden bu hayvanlar karadayken terleme suretiyle oldukça fazla miktarda su ve sıvı kaybederler. Bu sıvı kaybı nedeniyle su aygırları oldukça hızlı bir şekilde güneş yanığı olurlar. İşte bu yanıkları önlemede hipposudoroşiç ve norhipposudoroşiç asit salgıları devreye girer. Su aygırları suyun ve güneşin etkilerinden uyarıldıklarında kuvvetli bir şekilde salgılanan pembe renkli sümüksü bir yapıya sahip bu salgı ile güneşten korunurlar. Su aygırı sütünün pembe renkli olmasının sebebi ise tahmin ettiğiniz gibi bu salgıların belli bir oranda su aygırının sütüne karışıyor olmasıdır. Yani normal şartlarda bu salgılar süte karışmamış olsaydı her hayvanın sütü gibi su aygırlarının sütü de beyaz renkte olacaktı. Sinekler ön ve arka ayaklarını neden birbirine sürter? Böceklerin gövdesinde antenler dışında başka tat ve koku alma duyargaları var. Bacaklardaki küçük kıllar işte bu tür duyargalar içeriyor. Bu tür küçük kılların bünyesinde onlarca mikroskobik por, küçük çukur bulunuyor. Tat molekülleri porlar aracılığıyla duyargalara temas ediyor. Böylece tat ve koku algılanıyor. Ancak bu porların sürekli açık kalması için temizlenmesi gerekiyor. Bu nedenle sinekler özellikle ön ve arka ayaklarını birbirine sürterek, zaman zaman ön ayaklarını başlarındaki antenlere sürterek buraları temizliyorlar. Arabadayken bir şeyler okuduğunuzda niçin midemiz bulanır? Hareket halindeki bir arabanın arka koltuğunda oturmuş kitap okuduğumuzu düşünün. Yerinizde sabit oturuyorsunuz. Gözleriniz kitaba dikilmiş. Görüş alanınız arabanın içiyle sınırlı. Ancak araba tümseklerin üzerinden geçip virajlara girip hızınızı arttırdıkça ya da azaldıkça kulaklarınız gözlerinizle anlaşmazlık içine düşer. Böyle bir durumda mide bulantısı oluşmasının nedeni de budur. Eğer mideniz bulanırsa okumayı bırakıp camdan dışarı bakın. Bu durumda midesi bulanacak en son kişi arabanın şoförüdür. O sadece işitme, görme ve dokunma duygularının sağladığı doğru bilgiye sahip olmakla kalmaz. Ayrıca arabayı kullanan kendisi olduğu için dönüşleri, hız artış ya da azalışlarını önceden bilebilir.
Şoför konumu itibariyle hareket tahminlerini arabanın gerçek hareketine göre anlayabilir. Kış uykusuna yatan hayvanlar uyandırılabilir mi? Kış uykusuna yatmış olan bir hayvan dış bir etken yardımıyla rahatlıkla uyandırılabilir. Bu işlem sırasında dikkat edilmesi gereken birkaç detay vardır. Bu detayların başında ise vücut sıcaklığı gelmektedir. Vücut sıcaklığı eğer kontrol altına alınabilirse hayvan uykusundan uyandırılabilir. Bunun amacı vücut sıcaklığı düşen hayvanın ısıtılarak normal bir sıcaklık değerine getirilmesidir. Bu değer yakalandığında enerji üretimi artacak ve hayvan uyanacaktır. Hayvan eğer vücut sıcaklığını daha fazla azaltmış ise bu işlem daha da uzun sürmektedir. Örneğin ayılar kış uykusuna yattıklarında vücut sıcaklıkları çok düşmez. Bunun sonucunda uyandırma işlemi kolay bir şekilde yapılmaktadır. Fakat kış uykusuna yatan sürüngenlerin vücut sıcaklıkları 2 dereceye kadar düşebilir. Bu nedenle de uykudan uyandırılması uzun bir süre alabilir. Ayrıca kış uykusundan bu tür dış etkenlerle uyandırılan hayvanların vücutlarında bazı olumsuz değişiklikler meydana gelebilir. Gözaltı torbaları ve mor halkalar neden oluşur? Göz altındaki deri ince olduğu için şeffaf bir görünümdedir. Bu nedenle buradaki damarlar daha belirgindir ve derinin daha koyu renk görünmesine neden olur. Göz altındaki koyu pigmentler, gölge etkisi ya da bu bölgedeki damarların belirgin olması buna neden olabilir. Gözaltı diye adlandırdığımız burun, göz ve yanak arasındaki bölgeyi dermatologlar gözyaşı yatağı olarak adlandırıyor. Çünkü burası gözyaşına akış yolu sağlıyor. Yaşlandıkça deri altındaki yağ tabakası inceldiğinden gözaltı bölgesi daha çukur görünür. Bu optik yanılsama yaratır. Buradaki koyuluk aslında ışığın yüzdeki kıvrımlarda yansıma şekliyle ilgilidir. Fakat bu durum yeterince dinlenilmediğinde oluşan gözaltı torbalarını açıklamıyor. Bu torbaların nedeni ödemdir diyor dermatologlar. Bazen ilk uyandığımızda bu torbalar daha belirgindir. Aşırı tuzlu yiyecekler de buna neden olabilir. Örneğin yatmadan önce tuzlu patates kızartması yemişseniz kalktığınızda gözaltı torbalarınızın şiştiğini görebilirsiniz. Kızılötesi radyasyona maruz kalmanın, stres, alkol ve sigaranın da göz altında mor halkalara yol açtığı belirtiliyor. Dönüş yolculuklarını neden daha kısa hissederiz? Aynı yoldan ve aynı hızla gitmenize rağmen dönüş yolculuğunun gidişten daha kısa sürdüğünü hissediyorsanız yalnız değilsiniz. Akademik anlamda ilk olarak 1950'lerde çalışılan bu olguya dönüş yolculuğu etkisi deniyor. Etkiyi ölçmek için yapılan deneylerde katılımcılar dönüş yolculuğu süresinin ölçülen değerlerden yaklaşık %20 daha kısa olduğunu düşünüyor. Dönüş yolculuğu etkisi için yaygın kabul gören açıklama, gidiş esnasında aşinalık kazanılan yolun dönüşte daha kısa algılanması temeline dayanıyor. Zaman algısına yönelik çalışmalarda bu açıklamayı destekliyor. İlk defa tecrübe edilen bir durumda bilinmedik uyaranların etkisiyle zaman daha yavaş akıyormuş gibi algılanır. Bununla birlikte deneklerin dönüş yolculuğunun süresine dair tahminlerinin gidiş yolculuğunun süresine dair tahminlere kıyasla ölçülen gerçek yolculuk süresine daha yakın olması da gidiş yolunda zaman genişlemesinin tecrübe edildiği anlamına geliyor.
Mars'ta gün batımı neden mavi görünür? Mars'taki Gale kraterinde görevini sürdüren Curiosity keşif aracı 15 Nisan 2015 tarihinde kendi takvimine göre 956 Mars gününde bir kum fırtınası sonrasında en çok ilgi gören fotoğraflardan birini dünyaya gönderdi. Bu Curiosity'nin ilk rengi gün batımı kaydıydı ve Mars'ta gün batımı mavi görünüyordu. Dünya ile Mars'ın gökyüzü kıyaslandığında birbirine zıt renkler göze çarpıyor. Bu durum gezegenlerin farklı atmosfer bileşenlerinden kaynaklanıyor. Güneş ışınları çoğunluğu azot ve oksijenden oluşan görece yoğun dünya atmosferinde küçük moleküllerle etkileşime girerken Mars'ın çoğunluğu karbondioksitten oluşan seyrek atmosferinde ise gaz moleküllerinin yanı sıra toz partikülleriyle de etkileşmektedir. Mars atmosferindeki tozun kaynağı yüzeyde gerçekleşen kum fırtınaları sonucunda atmosfere savrulan demir oksit parçacıklarıdır. Mars atmosferindeki tozlar gündüz saatlerinde mavi dalga boyundaki ışığı soğururken kırmızı tonları yansıtır. Bu sayede kırmızı tonlarda bir gökyüzü görüntüsü oluşur. Gün batımı ve doğumunda ise atmosferde daha fazla mesafe kat eden güneş ışınları kırmızı tonlarını kaybeder. Kısa dalga boylu ışınlar atmosferi geçerek ufukta güneşin olduğu kısmın mavi görünmesine sebep olur.